Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün İzmir Kemeraltı Çarşısı'nda Eti Tandır'a geldim. Buranın çok güzel çorbaları var arkadaşlar. Böyle güzel bir kuzu kellesi de yiyeceğim ben burada. Ama sizlerle çorbayı paylaşacağım. Hadi başlayalım.
Alo.
<laughs> Çek baba, çek baba, eyvallah, hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Mario. Benim adım Mario.
<laughs>
Hangi karışık? Hayda karışık.
Kelle paça mı geldi? Ne kadar şimdi bunun böyle fiyatı? Fiyatı ne kadar oldu kelle paçanın? 100 TL.
Mercimeği yap. Mercimeği yap.
Kelle paça mı geldi Emin abi?
Aynen öyle. Sarımsak atayım mı abi? Sarımsak. Tamam.
Emin abi bir tane de bana yap ya, ben de iç.
Tamam abi. Buyur abi.
Kelle paça var. Bu ne?
O tandır kebap. Tandır. Evet. Pilavlı olur, sade olur.
Az kelle paça vereyim.
Tamam.
Burada çorbam var. Burada kelleyi ayıkladık. Hepsini bitirdik. Burada da hazır parçalamamış kelleler var arkadaşlar. Burada da tandır kebabı var. Az mı istedi?
Az bir var.
Bu. Eyvallah.